İşte o yan yola girdim. 50 kilometre hızla geliyordum. Karşımda adam yani sırtı dönüktü. Bir anda karşıma atladı.
Peki yol ortasında mı gidiyordu, karşıdan karşıya mı geçiyordu?
Yani direkt yolun ortasında bekledi, geçmedi. Sırtı dönük orada bir anda frene bastım. Çarptım, çarpmamın etkisi kafasına yere çarptı galiba. Sonra da hemen 112 acil aradık.
Direkt yol ortasında duruyordu.
Yani sersem yürüyordu yani öyle şey değil. Abdest.